Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir reklam arkasıyla yine sizlerle birlikteyiz. Tabii bu pandemi düzeni her şeyi etkilemeye devam ediyor. Biz canlı yayınlarımızla devam ediyoruz. Evde kalma sürecine tamamen uyuyoruz. Ve bugün programımızı Skype'tan yapacağız. Ben de Skype'ta olacağım. Konuklarım da orada olacak. İsterseniz programa gireyim ve duyurularımla tekrardan sizlerle birlikte olalım. İlk duyurum Türk afiş ve grafik sanatçısı ihaphulusi ile ilgili. Bildiğiniz gibi hem alfabenin tasarımcısı ve Latin harflere geçişimizde önemli katkılar sağlayan bir grafik sanatçısı. Ölümünün 34. yılında onu sevgi ve saygıyla andık. İkinci haberim ise halk arasında da epey duyulan 1 Nisan. 1 Nisan'ın şöyle bir tarihine bakacak olursak aslında 16. yüzyıla dayanıyor 1 Nisan'ın hikayesi. 9. Charles Fransa'da yılbaşının 1 Ocağı, yani onların kullandığı Julian takviminden aslında Gregorian, yani bizim de kullandığımız takvime geçiş sürecinde yaşanan bir hikaye bu. İnsanlar işte 1 Nisan'da birbirlerine hediye veriyorlar yılbaşı sanıp, halbuki yılbaşı 1 Ocağa aktarılıyor. Böyle bir esprinin ve Fransa'da da bunun adı Nisan balığı diye geçiyor. İnsanların arkasına elle çizilmiş balıkları takıp onun arkasından gülmeyle, şakalaşmalarla geçen bir şeymiş. 1 Nisan'ı da böylece geçirmiş olduk. Üçüncü haberimiz sektörle ilgili. E-Awards'ta son başvurular bugün, yani 3 Nisan saat gece 12'ye kadar gönderebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Diğeri de yine Social Awards'la ilgili biliyorsunuz Marketing Türkiye ve BOMSA'nın birlikte düzenlediği bu yarışmaya bütün sosyal medyadaki etkinlikler giriyor. Onun da son katılım süreci 7 Nisan'a kaydı. Bu kaymalar devam ederken biz programlarımızda hiçbir aksatma yapmadan devam ediyoruz. Şimdi bugünkü konuklarımı tanıtayım sizlere. Meltem, Didem hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Meltemkınacı, Per Aura Eğitim ve Danışmanlık Chief Happiness Officer'ı. Didem Şen Pamuk ise Goodwill Koçluk ve Mentörlük Eğitmeni. Bugün birlikte böyle bir düzende insanların motivasyonu ve hem beden hem de dışa karşı ne gibi kendilerini sağlama alırlar, motivasyonlarını iyi tutarlar. Bütün bunları konuşacağız aslında. Meltem'le başlamak istiyorum. İstersen Meltem, sen tabii bu işe daha önce profesyonel hayatın vardı. İstersen biraz oradan kısaca girip koçluk ne sağlıyor? Yeni de bir oluşum, biraz onunla girelim.
Peki. Ben 19 yıla yakın bir kurumsal hayata koçluk vesilesiyle veda ettim diyebilirim. Nasıl oldu bu? Devamlı bir yöneticilik deneyimim olmuştu. İlk başlarda MIS ile başladım. Daha sonrasında pazarlama ekiplerini uluslararası bir IT firmada farklı ürün ve çözüm gruplarında yönetmek gibi bir görevim vardı. Dolayısıyla her seferinde mutluluk ve bu çalışanları mutlu motive kılmak benim en önemsediğim unsurlardan biri olmuştur. En son ekibimin başına geçtiğimde, ki bu da yazılım ekibiydi, MEMA dediğimiz Orta Doğu, Afrika, Yunanistan, Türkiye'yi kapsayan bölgede, ki kültürlerin de farklı olduğu bir bölgede, onları nasıl daha benim gibi çalışmaya ya da benim kadar istekli çalışmaya iterim düşüncesiyle koçluk eğitimi aldım. Ve bu vesileyle de birazcık bakış açım değişmiş oldu. Yeni atıldığım bu eğitim, koçluk dünyasında da özellikle dijitalleşme yoluna girmiş olan firmalara son birkaç yıldır onlardan da gelen talep doğrultusunda dışarıdan bir insan kaynakları kaynağı gibi davranarak bir nevi onların Chief Happiness Officer'ı olarak çalışıyorum. İçerideki çalışan bağlılığını ve verimliliğini arttırmak üzere ve koçluğun özellikle de çalışanların mutluluğu konusunda ve bunun da sonucunda başarılı olmalarına sebep olacak bir yolculuk olduğunu düşünüyorum.
Bu şimdi kurumsal firmalarda mutluluk officer'ı bayağı gündemde diye düşünüyorum.
Evet.
Hatta bizde bile, bizim sektörde bile birkaç tane ajansta böyle bir yönetici var. Bu, sence önümüzdeki dönem nasıl bir durum olacak? Mesela bunun bir özel eğitimi verilecek mi sizler tarafından? Veya bu firmalarda böyle devamlı gerekli bir yönetici şekline dönüşecek mi?
Valla çalışanların mutluluğu önemli bir kavram. Çünkü bir şekilde insanlar mutlu olduğu zaman daha çok çalışmak ve bir takım sonuçlar üretmek üzere istekli oluyorlar, motive oluyorlar. Bunu sağladığımız firmalarda görüyoruz ki verimlilik bayağı bir artıyor. Bunu da hangi araçlarla yapıyoruz derseniz, benim ağırlıklı olarak kullandığım araç takımlarla yaptığımız takım koçlukları ve yöneticilerle yaptığımız tabii ki bireysel yöneticilik koçları.
Ve bunların dünyadaki uygulamalarına da baktığımızda ortalama olarak ve sadece ortalama olarak söylüyorum %46'ya kadar çalışan bağlılığında, %39-40'lara kadar da şirket verimliliğinde artış sağlandığı görülüyor. Koçluk destekli bir takım çalışmalar yapıldığında. Dolayısıyla da dünyada çok yaygın olmuş olan bir kavram CHO ama Türkiye'de çok yeni. Sizin de dediğiniz gibi yeni yeni gelişiyor. İnsan kaynakları doğal olarak birçok şeyle uğraştıkları, çalışanlarını motive tutmaları ve bir şekilde sistemin yürümesini sağlamaya çalıştıkları için çoğunlukla bu tarafta biraz daha desteğe ihtiyaç duyabiliyorlar. O tür durumlarda bizim gibi dış kaynaklar ihtiyaç halini alıyor. Biz nasıl peki bireyleri bu yönde yetiştirebiliriz ve bu konuya hazırlayabiliriz derseniz, mesela koçluk okulları var. Biz de bir tane ICF onaylı dünyaca tanınan uluslararası standartlarda bir okul ortaya koyduk. Çünkü bu talepleri gördükçe anladık ki ileride de şu anda olduğundan çok daha fazla koçluk mesleğine ihtiyaç duyulacak. Elimizden geldiğince güçlü koçlar yetiştirmeye çalışıyoruz. Maksat da ne? Özellikle yeni jenerasyonun iş hayatına katılımında hem bir önceki jenerasyonla iletişimlerini kolaylaştırmak, sonuçlara birlikte daha işbirliği halinde gidebilmelerini sağlamak üzere de uyumlu bir iletişimin ortaya çıkmasını sağlamak. Bu yönde de görüyoruz ki özellikle üst seviyedeki liderler koçluk aracına çok daha ihtiyaç duyuyorlar ve bu sebeple de bizlere bir şekilde taleple geliyorlar. İnanın şu dönemde içinde bulunduğumuz ve bayağı bir hepimizin belki de Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde fiziksel ve güvenlik ihtiyaçlarını sorgulamaya döndüğümüz dönemde koçluk talepleri de çok arttı. Çalıştığımız insanlardan da duyuyoruz ki herkes evde işte olduğundan çok daha meşgul, çok daha çalışıyor. Bir takım değerler tabii ki değişti şu dönem içerisinde. Daha evvel işlerimiz, işte başarılarımız, satışlarımız diye bir takım şeylere odaklanırken şu anda eyvah sağlığım, ailem, sevdiklerim, güvenliğim, huzurum diye bir kaygı içerisindeyiz. Bütün korkular tetiklenmiş durumda. Dolayısıyla da koçluk çok daha bir ihtiyaç.
Evet, hakikaten böyle gözüküyor. Şimdi Didem, sana geçmek istiyorum. Sen ayağının tozuyla da Stanford'dan geldin. Orada da bu işlerle ilgili etkinliklere katıldın. Peki bunun dünya yeni düzeninde kurumsal açıdan Meltem de söyledi. İşte belki okullar, bu okulların içinde bunların gelişimi belki de bir lisans bölümü bile olabilir. Nasıl bakıyorsunuz? Yani yurt dışındaki bu olayın gelişimiyle Türkiye'ye bunun adaptasyonu konusunda ne dersin?
Öncelikle sorunuza cevaben biz yurt dışıyla son derece paralel ilerliyoruz. ICF denen International Coaching Federation, yani bu koçluk uygulamalarını düzenleyen ve standartlarını belirleyen yapı Türkiye'de çoktan beridir var ve gayet güzel çalışıyor. Meltem'in de dediği gibi biz de okulumuzu ICF standartlarına uygun hale getirmek için epeyce çalıştık ve şu anda da bu şekilde devam ediyoruz. Evet, dediğiniz gibi bu mutluluk konusu çok önemli. Benim Stanford'a katıldığım bir seminer var ve ondan birazdan size bahsedeceğim ama ondan evvel bir şeyden söz etmek istiyorum. Şimdi içinde bulunduğumuz döneme VUCA zamanları deniyor. Bu VUCA terimi aslında Amerika'da, Amerikan ordusunun 11 Eylül saldırıları sırasında ortaya çıkmış bir terim ve iş dünyası bunu benimsedi ve bununla ilgili liderlere eğitimler aldırıyorlar. VUCA şöyle akronim, bazı kelimelerden oluşan Volatility, Uncertainty, Complexity, Ambiguity, yani nedir? Dalgalanma, belirsizlik, kaos ve muğlaklık. Yani neyin tam olarak doğru olduğunu bilemediğimiz durumları ifade ediyor. Böyle bir durumdayız tam olarak şu anda esasında. Hatta bir de metaforum var. Geçenlerde bir arkadaşım benimle bir makale paylaşmış. Orada okudum. Cartoon Physics diye bir durumdan bahsediyordu makalede. Yani nedir? Çizgi filmlerin kendine ait fizik kuralları var. Şimdi bir çizgi film kahramanı koşar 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 ve birden altında boşluk oluşur, yer bitmiştir. Fakat orada hareketi devam eder. İşte bu çizgi film fizik kuralları böyle bir şeydir. Biz şu anda aslında tam olarak böyle bir vaziyetteyiz. Yani boşlukta fakat hareketimiz devam ediyor. Ama o boşluktan düşmeye başlayacağız. Evet, olumsuz bir mesaj vermek istemiyorum ama biz şu anda yani yeni dinamikler var ve bunlara ayak uydurmaya çalışıyoruz. Biz mesela katılımcılarımızla ya da adaylarımızla yapacağımız modülü ertelemek zorunda kaldık ama bunu online nasıl yapabiliriz diye bununla ilgili araştırmalar içerisindeyiz. Bununla ilgili onlarla da toplantı yapıp beyin fırtınası yapıyoruz. Şu dönemde onlara destek vermeye çalışıyoruz, onlarla buluşup. Ben mesela heyecanlı bir tipim ve işte konuşurken sürekli karşımdakini desteklemek isteyen jestlerimle, mimiklerimle biriyim. Şimdi yeni dinamikler var. Bu online buluşmalarda yepyeni kurallar oluşuyor. Onlara ayak uydurmak zorunda kalıyorum. Kendimi geride tutmak ve susmak zorunda kalıyorum. Çünkü her yaptığım, her çıkarttığım seste birden ekran etrafında yeşil oluyor sanki söz bana gelmiş gibi. Yani bunları hep öğrenmek durumundayız. Stüdyolara gidemiyoruz, canlı yayınlara konuk oluyoruz ayağımızda terliklerle. Bunlar hep yeni varoluş şekilleri.
Dolayısıyla aslında bu tabii ben çok basit ve sempatik şeylerden bahsettim ama çok daha zorlu koşullar da var. Bunlara çalışanlar, liderler, yöneticiler ayak uydurmak zorundalar. İşte bu VUCA zamanları. Biz bunlara şöyle destek verebiliyoruz. VUCA zamanlarının gerekli yetkinliklerini ve becerilerini ölçecek ölçüm metotlarımız da var. Ve bu anlamda hangi taraflarda desteğe ihtiyaçları varsa onlara yönelik olarak da çalışma şansımız var. Şimdi benim belki söz bendeyken bir iki küçük tavsiyem olabilir. Eğer biz bu dönemin ne zaman biteceğini biliyor olsaydık, varsayalım 3 hafta sonra her şey normale dönecek denseydi bize, o zaman bu dönemi çok daha rahat atlatabilirdik. Belirsizlik ve kontrol edememezlik esasen biraz bizim şu andaki problemlerimizden bir tanesi. Dolayısıyla ben burada şöyle bir şey önereceğim. Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı kitabı var. Çok önceden okumuştum. Viktor Frankl, 3. kuşak Viyana psikoterapistlerinden logopediyanın yaratıcısı, logopedi terapi yönteminin yaratıcısı. Şöyle bir hikaye anlatıyor kitapta. Toplama kampından bu arada hayatta kalmış biri en önemlisi. Toplama kampında insanlar şöyle bir beklentiye girmişler. Yani yılbaşını evde kutlayacağız. Yılbaşını evde kutlama beklentisine girdikten sonra yılbaşında hala orada oldukları için bazıları kendilerini tamamen bırakıyor ve yılbaşı gecesi birçok kayıp yaşanıyor. Yani en fazla ölümün olduğu gece o yılbaşı gecesi oluyor. Bu biraz aslında beklentiyi kendimizin, yani bu süreçle ilgili beklentimizi iyi yönetmemizle ilgili bir mesaj vermek istiyorum aslında. Biz bu işin ne zaman biteceğini tam olarak bilmiyoruz. 2 hafta, 3 hafta, 1 ay, bunu anda kalıp zamanımızı en faydalı şekilde nasıl değerlendiririz buna bakabiliriz. Ve de
Bunlar tabii diyoruz. Hakikaten artık
şu anda ağzımızdan çıkan ve sözleri kontrol etmek, yani verdiğimiz mesajları ağzımızdan çıkan ve başkalarına söylediğimiz, çünkü ağzımızdan çıkan sözleri aynı zamanda kendimize de söylüyoruz.
belirsizlik.
NLP'yi herkes duydu artık, Neuro-Linguistic Programming, Linguistic Programming'in L kısmı dille ilgili kısım. Dille ilgili kısım dediğim şey aslında arkasında büyük araştırmalar olan bir şey. İşte John Grinder ve Robert Dilts'in birçok araştırması var bununla ilgili ve şunu söylüyor aslında: ağzımızdan çıkan cümle kalıpları, kelimeler Hipnozlarımız, yani bunlar nasılsa biz aslında oraya doğru yönleniyoruz. Yani enerjimizi ve dikkatimizi, dikkat odağımızı yaratmak istediğimiz şeye doğru sarf etmeliyiz. Enerjimiz nereye akarsa orayı büyütürüz. Dolayısıyla özellikle geçtiğimiz şu günlerde iyi ve pozitif düşünmek ve istediğimiz, olmasını istediğimiz şekilde davranmak ve konuşmak ve çevreye bu şekilde bir enerji yaymak, bu şekilde mesajlar vermek benim tavsiye edebileceğim bir şey olabilir. Bu tarafta kalmak, pozitif. İyimserlik aslında olumlu sonuçlar yaratma çabasından geçer. Dolayısıyla biz hep bu tarafta kalmaya çalışırsak belki de istediğimiz gibi bir dünyayı yaratabiliriz. Ben gelecekte lider profiliyle ilgili biraz daha belki bir şeyler söylemek isterim ve size bu Stanford'daki seminerden öğrendiğim birkaç şeyi aktarmak isterim.
Onu istersen şimdi bir ara verelim, bir Meltem'e yine bir döneyim. Son bölümde yaparız çünkü programın sonuna doğru geliyoruz. Bu bilgiler için teşekkür ediyorum. Bir Meltem'e dönmek istiyorum ben. <clears throat> Meltem, tabii bu durumda bu sizin çalışmalarınız da belli gruplar halinde devam ediyor.
Peki. Evet.
Hatta bunlar içinde bizi muhakkak izliyordur. O da Koç grubundan Ercüment Polat. Onun da Chief Happiness Officer'lığı oldu yeni.
Evet.
O da bu konudan <laughs> çok mutlu.
Evet.
İstersen bu durumda mesela siz koçlar bu dönemi nasıl geçiriyorsunuz?
Koçlar.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz? O da önemli diye düşünüyorum.
Peki. Biz koçların da diğer insanlardan çok farkımız yok. Öncelikle kendi ruh ve beden sağlığımıza tabii ki önem veriyoruz ve onu korumaya gayret ediyoruz. Ve çoğumuz çok meşgul olduğu için evde olmanın da tadını çıkarmaya da gayret ediyoruz diyelim. Bir taraftan da ihtiyaç duyulan koçlukları verirken gerçekten günün nasıl aktığı da hiç belli olmuyor. Didem'in de söylediği gibi mezun olan arkadaşlarımızla bağlantıyı koruyarak şu anda ilerideki dönemde hani ben varlığı, ben kavramının güçlenmesi gerektiğini bildiğimiz için kolektif olarak iyileşme yolunda hep birlikte bir doğru çözüm üretmek veya bu tarafa doğru gitmek adına da ruh sağlığımızı birlikte korumaya gayret ediyoruz danışanlarımızla da birlikte.
De göre.
Şimdi kişileri ve firmaları başarı kılan hedef konusudur. Yani bir hedefinin olmasıdır. Şu anda bence birçoğumuz hedefimizi unuttuğumuz, hedefimizi kaybettiğimiz için kendimizi çok mutsuz ve çözümsüz hissediyoruz. Dolayısıyla benim şu anda kendimle de yaptığım ve diğer arkadaşlarımla da çalıştığım şey olan herkese tavsiyem şu olacak. Bir dönüp kendimize bir bakalım.
Bugüne kadarki hayatımızda neleri iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Ne güçlü yanlarımız var. Çoğu insan güçlü yanını tarif bile edemiyor, inanın. Ve belli bir şekilde ben acaba ne taraftaki özelliklerimi iyileştirmeliyim? Ya da gelecekteki ben nasıl bir ben olmalı? Ve ben ne istiyorum? Nereye ulaşmak istiyorum? Bugüne kadar bütün icatlar, bütün buluşlar hayalle başlamış. Dolayısıyla hayal etmek hiçbir masrafı olmayan bir araç. Ben diyorum ki gelin oturun bir hayal edin. Kendinizi ilerideki vizyonunuzu bir görün. Kendinizi bir görün ve ona doğru gitmek üzere bugünden ne yapabilirim için en azından günde bir saat ayırın diyorum herkese. Çünkü düşünceler yoğun olarak olumsuzla dolduğu zaman, ki şu anda etrafımızda bunu verecek birçok kaynak var, bütün duygular da aynı şekilde olumsuz etkileniyor ve davranışlar da olumsuza gidiyor. Kimsenin içinden bir şey yapmak gelmeyebiliyor. Dolayısıyla bir hedefimizi hatırlamamız gerekiyor.
Meltem, son dakikaya giriyoruz.
Peki.
Dün de yaptığımız provalarda konuşmuştuk. Didem'in de bir son sözünüz vardı. İsterseniz o son sözle tamamlayalım ve programı sonlandıralım diyorum.
Tamam.
Ben geleceğin liderleriyle ilgili birkaç mesaj vermek istiyorum. Bundan sonra bir dönüşüm bekliyoruz hepimiz esasen ve bu dönüşümden sonra olmasını istediğimiz şey her türlü, her anlamdaki liderler için konuşuyorum. Sadece kazan kazan değil, bunun üstüne geçip, ötesine geçip tüm paydaşların kazanımlarını gözeten, farklılıklarla uyumlanabilen, şimdiyi, geçmişi, geleceği aynı anda gözetebilen, sahaya inip temas edebilen müşterilerine, herkesten her şeyi öğrenmeye açık, hem yerel hem global süreçleri gözetebilen, ekolojik düşünebilen, yani aile, organizasyon, çevre ve tüm sistemle uyumlu bir potansiyele sahip liderlere ihtiyacımız olacak önümüzdeki dönemde ve böyle liderlerin olmasını bekliyoruz.
İhtiyacımız var.
Biz de
Programı kapatmak zorundayız. Güzel bir sözle tamamladık. Çünkü hakikaten toplumların yeni liderlere, fikri açık liderlere ihtiyacı var. Ben katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir reklam arkasının daha sonuna geldik sevgili izleyiciler. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Haftaya aynı şekilde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve huzurlu bir hafta sonu olsun. Hoşça kalın.